Herkese merhaba arkadaşlar, ben DenizAyaz ama bu sefer bir değişikliğimiz var. Arkadaşlar bu sefer her bir öldüğümüzde bir çekiliş yapacağız. Hatta yaptığım çekilişleri en sonunda göstereceğim kaç tane çekiliş olduğunu. Al Efe. Şuraya Efe bana yardım edecek bu arada. Şöyle hop, Discord'umuza açıklama kısmından gelebilirsiniz. Şu anda çekilişlerimizi Discord'dan yapacağız.
Ayaz, Ayaz bu arada geçmiş olsun. Allah bilir kaç tane çekiliş yapacaksın yani.
Sen beni korkutmaya çalış. <laughs> Ay korkuyorum.
Koruyamadım. Bekle, bekle sen bana sal. Ben öldüreyim onu. Bekle.
Kanka bak. Kanka dur, kanka dur, kanka.
Aa, ben daha seni koruyamadan öldüm ama şimdi.
Aa, tamam sorun yok, sorun yok. Arkadaşlar o da düştü. Ya kaç tane çekiliş yapabiliriz? Yani ben onu düşünüyorum şu an.
10 tane yaparsın herhalde.
10 tane fazla oğlum. Ben kendime güveniyorum ya.
The Bridge oynayacaktık da iyi ki de oynamamışız oğlum. 50 tane çekiliş yapardık.
Daha fazla değil mi?
Hatta bütün para bitene kadar.
Evet. Kanka. Ya sen ne yapıyorsun kanka ya? Lan oğlum bu nasıl bir makro?
Ne oluyor oğlum? Adam ne yap? Adam uçuyor.
Aa. Dokunma bana.
Evet arkadaşlar. Ayaz Bridge yapıyor. İki kişi değil.
Aa!
Adam adam.
Ne yapıyorsun? Aa.
Birinci çekiliş is coming. Ay gelmiyormuş.
Galiba. Efe kötü olan bir şey söyleyeyim mi?
Öleceksin ki oğlum.
1 blok 2 8 şu an 4 bloğumun kalması.
Olsun sen prosun. İyi oyna, sen yenersin ya. 5 saniye sonra.
Efe oğlum çekiliş gidiyor. Arkadaşlar bu arada
Ayaz, Ayaz yandın. İki taraftan da adam geldi <laughs> Ayaz.
<laughs> Arkadaşlar çekilişlerimiz RC çekilişi değil, onu da söyleyeyim.
Ama
Ovo, Factions'taki dinar, bir de Creative'deki jeton. Tamam Efe ikinci parta geç. Tamam bu dur bu tamam hadi çekiliş yaparız. Efe geç. Arkadaşlar çok kötü oldu ya. Neyse sorun yok. Bir çekiliş, bir çekiliş. Bak Efe birinci olmaya <laughs> çalışalım. Yoksa her türlü öleceğiz. Bu yanımdaki kim? Neyse farklı takımlarda olalım bu sefer. Arkadaşlar bir ölüm bir çekiliş. Bu tehlikeli. Çok tehlikeli. Ben şu an çok korkuyorum. Çok korkuyorum gerçekten. Efe şu an bana target atıp sizi çekiliş kazandırabilir bu arada. Bu Efe'nin kendisine kalmış. Ama Efe benim canım target atmayacağını umuyorum. İnşallah öyle yapar yani, ne diyeyim. Evet, bro adam falan falan filan filan yani. Ben bunlara daha geçeceğim çok kolay olduklarını düşündüğüm için.
Kankam beni korur musun? Kankam seni ben yerim biliyor musun? <laughs> Kanka sen gel. <laughs> Ne bakıyorsun öyle? Çok tontiş bakıyor bir ya videosundan. Aa. Bakayım. Kanka. Kanka. Hayır. Arkadaşlar ikinci çekiliş galiba. Evet, ikinci çekiliş. Efe. Efe <laughs> sen de düştün. Başlat kanka. Arkadaşlar ikinci çekiliş. Yani maalesef yapacak bir şey yok. İkinci çekiliş. Ama size bir şey olmaz ya. Sorun olmaz ben düşünüyorum. Sorun olmayacağını düşünüyorum. Evet, ikinci çekiliş. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu ben 4. dakikasında bitireceğim. Yok, 5. dakikada bitirelim. Yoksa gerçekten çok çekiliş olacak. 5. dakikasında bitirelim. Efe. Bak birinci olmamız gerekiyor. Tamam. Hayır yapıyor ya bir de. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Bu son elin bir önceki ele. Son elden yani son el. Yani bu elden sonraki el sen benim düşmanım ol. Yani arkadaşlara çekiliş kazandırmaya çalış. Nasıl? Şöyle hop. Diskont yedim. Ah be. Tekrar kaldım maça geri dön diye bir şey yok değil mi burada? Skywars yok galiba. Maşallah kankam nereye uçuyorsun? Tamam, bir kill. Kanka biz bir şey diyeceğim.
Ayaz geçmiş olsun şimdiden.
Biz böyle çok zarara gireceğiz. O zaman 2 kill'de bir çekiliş eksiltme olsun. 2 kill bir tane çekiliş eksiltir.
Hayır öyle şey yok yok. Hile yapma hayır.
Hayır var oğlum. Hayır hayır var.
5 kill'di 5 kill. 5 kill'di bir.
<laughs> Ya Efe. 2 kill'de bir çekilişimiz sıfırlanır aga.
Hayır.
Ha, evet var. Ama şu andan itibaren yani şu an net 3 tane 2 tane çekilişi şey yaptınız. Ama kanka. Hadi. Yes. Tamam, bir tane çekilişi eksiltelim oradan. Bir çekiliş olsun bir oradan. Temizinden. Tamamdır. Arkadaşlar şu anda bir çekiliş oldu. Gayet iyi gidiyoruz. Aa! Aa, teşekkür ederim. <laughs> Adam yapmamasını istiyordu ama her şeyi yaptı bana yapmaması gereken. Arkadaşlar çekilişi iptal etmiştik, çekiliş oldu. Bu arada Discord'umuza kim geldi? Discord'umuza Hak'tan geldi. Evet, Hak'tan şu an videodayız bu arada. Hoş geldin. Bu arada tamam o zaman. Efe başlat. Bu son olsun. Sen de bana karşı düşmansın. Burada bu sefer bu var. Sen de bana karşı düşman ol. Bunu artık düşmanıyım. Hayda. Efe, Efe. Efe benim düşmanım artık arkadaşlar.
Hadi şöyle bir daha kel GG'sin. Hayır kanka, bu son el. Ona göre oyna da. Ha o lav, hayır lav atmak yasak kanka, lav atmak yasak, onu da söyleyeyim. Aynen. Çünkü lavla çok kolay oluyor. Şöyle hop. Ama benim önümden loot çalabilirsin. İtem. Şunları şöyle yere atalım. Evet arkadaşlar, 4 tane çekiliş oldu. <laughs> Ya yürüyüp gider misin sen? Sen bir yürür müsün? Gider misin sen bir? <laughs> Arkadaşlar 4 tane çekiliş oldu. Discord'umuza gelirseniz eğer nerede o çekilişlerin nerede olacağını şimdi size göstereceğim OBS'ten, bir dakika. Ekran yakalama diyelim. Bakın OBS buradan çekiliş kısmı var arkadaşlar. Çekiliş kısmına şimdi ben 5 tane, kan 5 mi 4 mü? 4 değil mi? Şimdi sen çakallık yaparsın 5 dersin. Arkadaşlar 4 çekiliş şimdi burada oluyor. Buraya gelmeyi unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere ve bay bay.